Hepinize merhabalar. Evet, bugün uzun zaman sonra kardeşimle beraber evet Brawl Stars oynayacağız. Şimdi ben önce kendimi davet ediyorum. Bu benim hesabım da normalde. Ee, hesap bu telefona bağlı değil. Şimdi kardeşime veriyorum Frank olan hesabı. Ben Emz olan hesabım. Bin kupalı Emz.
Ben de Frank.
Şimdi evet.
Hadi başlayalım.
Şimdi Cadılar Bayramı boss'u mu oynayalım? Bence bunu oynayalım bak.
Bence de.
Bekle, kafası stick oynayalım. Kafası stick aç. Bakalım.
Açık bende.
Kafası stick aç.
Kafası tık.
Sen istediğini seç.
Tamam. Bence çok güzel olacak video.
Evet, çok güzel olacak video. Arkadaşlar videoya like atıp beğenmeyi unutmayın.
Evet. Mortis, Mortis mi seç?
Hı hı.
Ben de Kaze'yi seçeceğim.
Hazır ver.
Hazırım.
Mortis'e bir lag biliyorum arkadaşlar. Şimdi size o lag'ı göstereceğiz.
Ben de ben de Kaze'yle fum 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 ulti atınca Karöyle ocağında gidiyor bazen. O lag bende de var.
Evet. Hadi güzel oynuyor.
Evet.
Ama ben şimdi size çok güzel bir lag göstereceğim. Bu lag'ı daha önce kimse bilmiyor. İzleyelim.
Ama ultiyle oluyor lag.
Evet. Önce ulti biriktirelim.
Aha bak can gidiyor ve ve onun onun
Bu lag'a bakın. Bu lag mı arkadaşlar? Bilen var mı?
evet lag bence.
Aa, dur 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 dur. Çık çık sekiz bit. İnternetim çok kötü arkadaşlar. Hemen.
Benim de çok kötü.
Hemen geliyorum. Ben bir oyundan çıkıp geleceğim. Hemen arkadaşlar.
Pam.
İnterneti düzeltip geliyorum. Ee, internet nerede ya? Doğru düzgün internet göremiyorum.
Gördün mü internet?
Arkadaşlar interneti bulamadım, bir dakika. Heh.
Tamam.
Ee, bu ne? Heh. Buldum.
Tamam. Hop. Canım çok az yardım.
Sessiz ol. Ben hemen oynayayım. Bekle, geldim.
Neyse. Aa, yenildik.
Yenilelim, bir şey olmaz. Ben şimdi oynayacağım. Hazır ver.
Aynı oynamışız.
Hazır ver. Yani hazır ver.
Hazır.
Şimdi şimdi oynayacağım. Arkadaşlar lag'ı göstereyim size.
Şimdi oynayacağız.
Şimdi interneti düzeltip geldim.
Çünkü ikimize de internet çekmiyordu ya.
Evet, bir dakika, interneti düzelttim geldim.
O yüzden hep öyleydik.
Of, bu adam da şey
Of.
aynısı. Aynı adamız. Şimdi bak ikimiz de lag yapacağız büyük ihtimalle.
Of.
Onun için aldılar.
Bence de.
Bak izleyin arkadaşlar. Sadece izleyin.
Hop.
Bakın.
İkimiz de aynı şey yapıyoruz şu anda lig.
Lag'a bakın arkadaşlar.
Evet.
Bu lag'a bak ya.
Kaç. Şuraya gidelim.
Bulduğu, bulduğumuz lag'a bakın.
Hayır ya.
Ya ben öldüm.
Bu olmadı. Bu olmadı. Bulduğumuz laga bakın. Yenildik ama. Arkadaşlar. Şimdi bekle alıyoruz. Hazır ver.
Neyse.
Hazır ver.
Hazır.
Şimdi yapacağım. O kalkan açması aslında çok güzel lag. Devam edelim.
Yani iş oldu çünkü.
Bak yine aynı adam geldi.
Evet.
Şansa bak.
Hop. Abi kaç.
Kaçıyoruz şimdi.
Kaç. Abicim kaç.
Tamamdır, kaçıyoruz. O kadar ulti attım ki karakter lag'a girdi. Yo yo lag'a değil bu.
Doyum. Doğdum. Bakın. Boss'u bir kesiyorum. Cani. Fut ben sana bıraktım onu.
Hayır ya. Sıraç ka ay, kaç.
Kaçıyorum. Benim canım çok az kaldı valla. Ben tek kaldım bunun için. Ben tekim şu anda.
Kaç tamam kaç. Devam ediyoruz. Nefes nefes kesildi ama şimdi düzeldi.
Wi-Fi kesildi bende.
Tamam. Bir şey olmaz.
Ha, şimdi tekrar oldu. Neyse kaçalım.
Ohoho. Yarasalara bakın arkadaşlar.
Hayır. kırk canım kaldı arkadaşlar bir canla.
Olaya bak, çok güzel.
Evet.
Bu bug'ı iyi ki bulmuşuz.
Evet. Yoksa yapamazdık.
Tabii biz bulmadık da.
Brawl Talk buldu, biz de Brawl Talk'tan izledik.
Yo brawl takımı. Kaç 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 canım az.
Hop.
Öldürün.
Yok ben öldüm.
Hayır kaç kaç kaç.
Kaç. Foot.
Tamam tamam kaçmasına gerek kalmadı, öldürdü.
Tamam. Yendik.
Futuranlar kimse bizi... Ya yok artık ya. Bu adam kimse, tekrar oynayalım.
Evet.
Oyna. Oyna hızlı.
Anladım.
Bu Futuranları kimse bizi bulsun.
Benim gücüm artmış. Şurada yazıyor.
Ben sağ taraftan gideceğim çünkü orası çok doldu ya. Öleceğiz. Yes.
Ne?
Ölmeyiz de. Hop. Hop.
Kaç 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 kaç. Hayır ya, yanlış olacak.
Hayır. Ben öldüm.
Ama ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Kaç.
Arkadaşlar siz de bu arada hemen videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bu lag'ı buldum. Yani size de gösterdim, daha doğrusu bulan değilim ama size gösterdim.
Ben de doğum. Doğdum.
O yüzden bir beğeniyi hak ettim bence. Bu beğeniyi, bu lag'ı arkadaşlar kullanın. Arkadaşınızla beraber de olabilir, kendiniz de olabilir ama bu lag'ı kullanın arkadaşlar. Tek kişi yapabilirsiniz yani.
Evet. Bak. Tek kişiyle bile tek kişiyle tek el yaparsınız.
Of, ulti kasamadım. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum. Ben tek kaldım burada abim.
Kaç. Diğer aksesuara bas ha. Tamam kaç kaç şimdi kaç bas. Onlar doğru değil. <laughs> Oto basma, oto basma. Bir de oyna.
Yanlış mı yaptım?
Evet yanlış yaptım. Oto bastım.
Şey, şey yaptım, oraya doğru git.
O, otomatik basma. Kendin at.
He.
Bir Crow geldi. Bu son oyunumuz arkadaşlar. Yenemedik ama çünkü birazcık kötü oynuyoruz ama bu lag'ı göstermiş oldum en azından. Çılgından başlıyor bir de, kolaydan değil.
Evet. Sonra imkansıza geçiyor. Sonra sonra bir sürü imkansız sayılar var.
Hayır, kaç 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 kaç, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Çok güçlü oluyor.
Lakabım babam Müslüm Gürses. Arabam yapar. Ha kaç kaç kaç.
Koş. Gel. Beni takip et. Burada kal. Gelirseler dur.
Hop. Aha. Tekte nasıl öldürdüler onu?
Hı?
Onlara gitmeyin işte. Ulti bas yapacağım bir şey yok. Ulti bas ya. Bu kim ya, ulti bassana.
Evet bassana. Ulti bassana.
Ne tam kurtuldum.
Neyse tamam.
Ya şu kalkanı açmasa her şey çok güzel ama. Kalkan var ya.
Hı.
Ben kaçayım yavaştan.
Hayır. Onlar beni yediler.
Hop.
Kaç. Seni seni kesecek, arkamdan geliyor Promax.
Hop.
Hadi. Hayır.
Yapacağım bir şey yok, hayır.
Çok az kaldı. Canım az kaldı. Azaldı bu abi. Heh.
Artık yapacağım bir şey yok. Ölümüne saldırdım.
Tamam. Kazandık.
Evet.
Yani inşallah. Mortis demek ne güzel. Mortis demek ne güzel. Mortis demek ne güzel.
Hayır.
Mortis demek ne güzel. Mortis demek ne güzel. Mortis demek ne güzel.
Geliyor Promax.
Mortis demek ne güzel. Of, Mortis.
Benim peşimde Promax vardı.
Hiçbir şey olmaz. Mortis. Of, çok iyiydi arkadaşlar.
Evet.
Evet, şeker kazandım.
On şeker kazandık. Aha.
Ben şu anda bir şey açamıyorum.
Güç şeyimi açayım. Ben ama bir şey açabiliyorum kredi.
Yok, bir şey açamıyorum.
Sadece şundan bir şey açabiliyordum.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.